Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine oyuna yeni gelen U C etkinliğinden bahsedeceğim. Bedava U C etkinliğinden. Bunun tabi alma olayını size kalmış tamamen. Şans değil aslında. Becerinize kalmış. Onu da söyleyeyim. Ayrıca oyuna yeni bir özellik geldi. Şu an her yerde yok. Bazı yerlerde var. Bu özellikten de bahsedeceğim. Güzel bir özellik diyebiliriz aslında arkadaşlar. Bunların incelemesini yapacağız. Arkadaşlar bu arada şöyle hemen şundan bahsetmek istiyorum. Bugün attığımız ve dün attığımız videolar ama bugün sabah bir video atmıştım sözümü kesme diye. Ya bu tarz veyahut da bundan biraz daha farklı kısa filmler olabilir. Kısa böyle hani video tarzında ama P U B G Mobile karakterleriyle beraber bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Bir tane öylesine bir örnek yaptık arkadaşlar. Bir son videomuzu, yani bu videodan bir öncekini izlerseniz hani ayrı farklı fikirleriniz varsa abi şunu da yapabilirsin, ee, ne bileyim farklı belki düşünceleriniz olabilir, onları da değerlendirebiliriz. Onlara göre bir videolarda böyle ufak ufak haftada bir olabilir ya da haftada iki böyle kanalda koymak istiyoruz. Öyle bir hem komik olsun hem bir seri olsun diye sizinle paylaşmak istiyoruz. Yorumlara yazarsınız fikirlerinizi. Diğer videolarımız da bu şekilde. Yine avantaj dükkanı olsun, altın para bonus pas kanalda mevcut. Ve ekstradan da hani short videosunda da yaptık o tarz videolar. Bugün sabah attığım videolarla alakalı kısa halleri de var short'ta da böyle. İşte birazcık Kurtlar Vadisi, işte Adanalı Viktorlar, ne bileyim işte takım setleri falan böyle şeyler, WoW videoları da atıyoruz. Bunlarla alakalı yine dediğim gibi fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Bir diğeri tabii güncelleme yaklaşıyor arkadaşlar. Güncellemenin yaklaşmasıyla beraber tabii yine WhatsApp kanalımız açıklama kısmında mevcut ve güncellemeyi buradan da en erken şekilde yapabilirsiniz. Abi ne zaman gelecek, işte güncelleyemedim demenize gerek kalmıyor arkadaşlar. Yine ayrıyeten P U B G Mobile'nin resmi U C etkinlikleri de burada oluyor. Ve ayrıca videolarımız da burada mevcut. YouTube'da attığımız eğer bildirim gelmediğinde hemen açıklama kısmında en yukarıda, buradan da bizi takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim özellik kısmına arkadaşlar. Bazılarınız da gelmiştir belki. <clears throat> Videonun, daha doğrusu oyunun başında olabiliyor, bazen gösterebiliyor. Yedek bot takım arkadaşı özelliği arkadaşlar. Bununla alakalı. Ya mesela diyelim, şimdi bu bütün bölgelerde yok. Hangi bölgelerde var onu daha bilmiyorum ben. Eğer bunu kullanabilen, bölgesini bilen varsa da yorumlara yazsın. Arkadaşlar normalde mesela diyelim oyuncu arkadaşınız var. Oyundan düşebiliyor veyahut da internete gidebiliyor ve öyle kalıyor alan dışında. Hani bir şey de yapamıyorsunuz, arabayla, arabanız da yoksa arabayla getirmeye çalışsanız filan işte sıkıntılar oluşuyor filan ve arkadaşınızın eksi yeme ihtimali olabiliyor veyahut da maça geri giremiyor. Bazen biliyorsunuz oyundan düştüğünüzde geri girememe ihtimaliniz de oluyor. Oyun almıyor yani sizi.
Böyle durumlarda arkadaşlar bu özelliği aktif ediyorsunuz. Ne, ne yazmış burada? İşte ayarlar, gizlilik, sosyal adımlarını izleyerek bu özelliği etkinleştirebilirsin diyor. Buradaki olay işte özellik tanıtımı, bu özelliği etkinleştirdiğinde takım arkadaşının bağlantısı kesildiğinde, savaş alanına geri dönemediğinde bu takım arkadaşının karakterini sistem alır. Yani oyun senin karakterini devralıyor. Sen giremiyor musun? Tamam diyor, ben dur senin şeyini bir alayım diyor. Karakterin hareketlerini, her şeyini, bütün kontrolünü diyor. Buradaki olay şu. O karakter, o karaktere yakın olan arkadaşlar en e, şey oyuncuyu takip ediyor. Mesela diyelim arkadaşınız kaldı mı böyle ortada? Gidiyor arkadaşınız onun yanına, sizin karakterinizin yanına, o karakter de artık arkadaşınızı takip eden bir karakter oluyor. Ona göre de hareketler yapıyor arkadaşlar. Aslında güzel bir özellik olmuş. Yani şu an tabii rütbesiz modlar için geçerliymiş. Hala deneme test aşamasında arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bununla alakalı? Yorumlara fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Evet. Şimdi gelelim olaylarımıza. <clears throat> Biliyorsunuz oyuna arada bir, bir buçuk ayda bir gelen bir özellik var. Ondan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere benim bunu normalde eskiden haftalık veriyorlardı, alıyorduk bedavaya. Bonus yarışmasına katılmak için kuponlarım var on iki tane, tamam mı? Ama şöyle bakarsanız maçlar kısmına geldiğimizde Türkiye'de hala bu kısım etkin değil. Maç başlamadı diyor şu an ama normalde yakında gelecek diye, yakın zamanda gelecek diye yazması lazım. Şimdi hemen yan hesabımı görüyorsunuz ekranda. Hemen onu bir yansıtalım. Ekranda gördüğünüz yan hesabımızı. Buraya geldiğimizde arkadaşlar yine maçlar kısmına geliyoruz. Ve dikkat ederseniz bonus yarışması burada etkin. Ve şu an hala maçlar mevcut. Dediğim gibi bir, bir buçuk ay içerisinde sürekli yenilenen bir şey. Şu an üç tane maç gözüküyor arkadaşlar. Burada işte az önceki bonus pas, e, bonus pas diyorum. E, bonus yarışması jetonlarımı normalde kullanabiliyorum. Hani bedava. Yukarıdaki şu kısım arkadaşlar. Eğer yoksa da <clears throat> çok ucuza alabiliyorsunuz. on, on U C'ye bir tane falan geliyor diye biliyorum arkadaşlar. Buraya girdiğinizde de maçlarda altmış dört kişi mi oluyor, öyle bir şey diye biliyorum. Şöyle bakarsak aynen. Ve burada arkadaşlar sıralama puanları alıyorsunuz. Birinciye üç yüz ve ayrıyeten işte indirdiğiniz düşman başına, öldürdüğünüz düşman başına da on beş puan alıyorsunuz, tamam mı? Burada artık sonuncu olursanız beş puan alırsınız. Artık ondan sonra da düşman başına öldürdüğünüz puanınız da geçer. Bir diğer ikinci maçta mesela hepsinde puanlar değişik. Burada da birinciye iki yüz veriyor. E tabi bunlar bazen değişebiliyor. Birinciye bin verdiği maçlar da oluyor. Buradaki maçlar bitip yenilenmesini beklemeniz lazım arkadaşlar. <clears throat> Burada da bak eleme puanı düşman başına üç demiş. Sıralamada şöyle bir, bu tamamen eleme başına. Sıralama puan zaferi de yüz yirmi farklı. Başarısız on puan. Bunları topluyorsunuz abi. Bunları topladıktan sonra ne yapıyorsunuz abi? Hemen sol altta, sol altta ödül al kısmına tıklıyorsunuz. Buraya geldiğinizde burada gördüğünüz gibi üç yüz, bin, altı yüz var arkadaşlar. üç bin puan topladığınızda üç yüz U C veriyor. yüz U C'ye de bin puan topladığınızda yüz U C veriyor. üç bin puanda üç yüz, altı bin puanda da arkadaşlar ne veriyor? Toplamda altı yüz U C. Burada maçlara girerek toplamda arkadaşlar bin U C'yi bedavaya getirebilirsiniz. Size kalmış. Ha abi hiç şeyim yok. Bonus işte yarışması jetonum yok. Dediğim gibi o jetonları işte tanesi on U C'den bile alsanız. Hadi sallıyorum on jeton aldınız, yüz U C yapar. Yine dokuz yüz U C, yani yüz U C parasına dokuz yüz U C alma gibi şey de yapabilirsiniz. Ha buradaki tabii bunları alabilmeniz için bu tamamen sizin yeteneğinize kalmış. Ya çok böyle pusarak oynarsınız ya işte ne bileyim oynayışınıza güveniyorsunuzdur. Adamları indirirsiniz. Kill puanından daha fazla alırsınız birinciden filan. Bunları yaparak burayı topluyorsunuz. Ondan sonra buradaki arkadaşlar paketleri alıyorsunuz bu şekilde. U C'niz de P U B G Mobile tarafından hesabınıza düşüyor. Tabii bununla alakalı bölgeler farklı. Şu an Türkiye'de gözükmüyor. Şu an benim yan hesap Brezilya'da. Arap bölgesinde de var diye biliyorum. Ee, belki Asya'da var mıdır bilmiyorum ama Asya olanlar yazsınlar. Ama şu an Arap ve Brezilya bölgelerinde bunlar mevcut arkadaşlar. Bunları böyle her geldiğinde hatırlatmak benim için ve sizin için iyi oluyor diye düşünüyorum. Çünkü o bölgelerde olan arkadaşlarımız olabilir. Bu şekilde de bunları kaçırmamış olursunuz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.